Bugün salçalı tavuk ciğeri yaptım. Emin olun kokusunu duysanız yutkunuyorum. Ee, bu böyle yaptığınız zaman kesinlikle yiyemeyenler bile yiyecektir. Kokusu olmuyor asla. Deneyin, muhteşem. Şimdi izlemeye. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Yine kolay yemeklere devam. Evimizde ne varsa. Çünkü biliyorsunuz karantinadayız on sekiz gün. Şimdi ben tavuk ciğeri yapıyorum bugün. E, kolay bir tarif ama bilmeyenler faydalansın istedim. Ben tavuk ciğerini salçalı tavuk ciğeri yapacağım bugün. Şimdi soğanı öldürüyorum bir tarafta uzamasın diye. Yeni kafalar var ya, beyaz soğanlar, onlardan yarım çay bardağı zeytinyağına. Şimdi bu ciğeri ben bu tarafını temizledim.
Şimdi bunu bir, bir ne yaptın?
Zeytinyağına soğan.
Anlat bir dildin.
Bildim, kavuruyorum. <laughs> Zeytinyağında kavuruyorum.
Hı. Zeytinyağı.
Şimdi bunları doğradım. Bunları doğradım ama hani gene de göstereyim dedim ben. Iskartası olursa böyle şey olmaz. <laughs> Bakın bunları, yürek bunlar. Bakın böyle ucunda şey olur. Şöyle bir ortadan bölün. Göster annem. Şöyle bir ortadan bölün. Bilhassa yürekleri şöyle bıçakla çıkarın. Şu ucundan azıcık kesin. Bunları tertemiz yıkadık ama hani görün diye. Bakın. Şöyle bölün. Hepsinde çıkmaz o. Ama şu ucunu bir kesin. Bir tane daha göstereyim. Ya bu bölünmüş. Bunu yapmışmışız. Şöyle bölün. Bakın. Bunun ucu pek yok ama şu uçlarını, şu, şu olayı kesin. Bunu bırakmayın. Bunlar artık ciğer. Tavuk ciğerini biliyorsunuz zarını marını almıyoruz. Yani okuduğum kadarıyla bundaki olan bazı vitaminler hiçbir şeyde yokmuş neredeyse. Bakmayın alışkanlığımız değil ama hem ucuz hem besleyici ee, tavuk ciğeri. Gerçekten taze buldunuz mu hemen yapın. Benim yaptığım gibi yapın. Bakın bayılacaksınız yani. O kadar güzel oluyor. Şimdi, şimdi bir sudan daha geçireceğim ben bunu. Bol bol yıkadım ama emin olun. Hani o içindekileri çıkardım ya, ondan geçiriyorum. Bu geçmiş elime. Bir şey yok gibi. Süzgeç yok gibi. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar soğanımız kavruldu. Aslında bunun biraz daha süzülmesi lazım ama soğanı koymuş oldum ben. Soğan hızlı kesmeyin. Soğan sıcak olsun. Etler hemen bir, bir toplasın kendini. Şöyle koyacağım ki suyu gelmesin diye ama geldi. Azıcık suyu. Ben iki paketten yapıyorum. Biz bugün biraz kalabalığız. Ama normalde bir paketten de tabii yeterli olacaktır birçok kişiye. Bunun pişmesinden ne olur? Ama patırdatmadan da olmaz.
Çok su salmasını istemiyorum. O yüzden bunu kesinlikle ateşini kısmadan pişireceğiz. Hızlı ateşte. Tamam. Şimdi hemen kapağını kıyık yapacağım. Tam kapatmıyorum. Şöyle. Çok sulansın istemiyorum. Birazdan kavrulunca gene buradayım. Arkadaşlar bakın ciğeri bir kere çevirdim. beş dakika sonra hızlı kısmadım yani. Böyle suyunu çekene kadar devam. Ondan sonra salçasını falan koyacağım. Bakın bir on beş dakikadır falan çok karıştırmadan şimdi pıtır pıtır sesini duymadan bu olmaz. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum bu aşamada. Bir yemek kaşığı dolusu salça koyuyorum. Bir e, tatlı kaşığı tepeleme değil ama istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Karabiber.
Şimdi karabiber, pardon. Şimdi tuzumu da koyuyorum. Patır patır patlattık. Bunu eğer e, baştan salçayı koyarsanız salçalı suda pişmiş gibi oluyor. Ben sevmiyorum. Böyle daha güzel oluyor. Gerçekten pilavın yanına falan yapın. Ekonomik, bereketli, çok güzel oluyor. Bir salça kokusu olmasın diye de şöyle kapatacağım ben bunu. beş dakika daha, iki dakika, beş dakika falan değil. Pıtırtacak işte. Arkadaşlar bu tür yemeklerde eğer ciğerin kokusunu almak istemiyorsanız sulu pişirmeyin, böyle suluğun içinde. Mesela domatesli, biberli de pişirebilirsiniz ama bu aşamada yani suyunu çektirdikten sonra koyun lütfen. Aynı anda piştiği zaman ciğer kokusu sizi rahatsız edecektir. Bu böyle çok güzel oluyor, bana güvenin. Yani şimdi bakın. Patır patır patladı. Çok güzel. Bunda ne koku olur. Bulgur pilavı yapın, yanına yapın. Makarnanın yanına bile olur yani. Gerçekten çok çok güzel oluyor. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın. Mis mis mis. Fırsatım olup süsleyemiyorum bile çoğu zaman. Ama Allah'tan bana alıştınız. Yani Nermin Hanım niye süsü yok falan demiyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi dediğim gibi bunu salata yapın yanına. Cacık yapın. Makarna yapın. Bulgur pilavı yapın. Harika bir lezzet. İşte bu. O kadar uygun ve güzel ki şaşıracaksınız, emin olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.